Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Abi bu da ne ya diyeceğiniz bir araçla yine karşınızdayım. Renault Twizy. Normalde bu araba işte bu göründüğü kadar, yani şu kadar bir araba. Şöyle elektrikli bir araba ama sen bunu al, işi gücü bırak, her şeyi bir kenara koy, hayatını bir gözden geçir. Bunu da F1 Tuned yap. Enteresan olmuş. Zevkli, sesi de güzel. Ne yapmışlar arabaya? Önce mod olarak ne yapmışlar ona bakalım. Bir Goodyear lastik var. Bu Formula 1 değil de Formula 2, Formula 3 lastiği gibi falan duruyor. Yine lastiğin bası, zemine bası detayı var. Güzel. Şöyle uzun egzozlar var, rüzgarlık var ve Ford 8 silindir bir şey var, motor var. Sesini yine açacağım. Şurada şey detayı çok güzel olmuş. Şu ışığın sönüp yanma efeği ve yanık hali. Yani tam böyle ampullü bir stop gibi duruyor görselde, orijinali gibi. Aynı şekilde ön farları da öyle. Şimdi şunun ne işe yaradığını anlamadım. Enteresan da geldi. Şimdi şu ne abi? Bu ne yani? Bu öndeki araba dürtme mi? Ne olduğunu anlayamadım. Bilen varsa yazsın. Yani böyle bir şey muhabbetine mi yapılmış? Ne olduğunu bilmiyorum. Bir de şu var. Bunu neye yaptı? Hangi, yani ne düşündü? Kime sinirlendi bilmiyorum. Şimdi arabadan anlatacak çok fazla bir şey yok. Bir de iç detayı var. Şöyle iç detayını da göstereyim size. Zaten normalde gerçekte de içinde bir şey olmadığı için standart yapmış çocuk yani. Kim yaptıysa. Şurada yine cam, aşağıda açık cam olayı var. Orijinalinde olduğu gibi. Şurada elektriği kesmek için bir buton var. Ekranı var. Bu kadar yani. Başka bir şey yok zaten. Bakayım şöyle arkaya dönelim. Bir şey yok. Başka bir şey yok. Şimdi dışına çıkalım. Ve sesi arttırıp bir sesini dinleteyim size önce. Sesi güzel. Bazı yerlerde çok güzel sesler çıkıyor. Manuel değil. F1.
6 ileri. Dayı ne yaptın ya? 6 ileri derken lafı ağzıma tıktı adam ya. Yol tutuşunu denemedim ama tahminimce bayağı iyidir yol tutuşu. Deneriz. 273. 282 kilometre falan çıkıyor. İyi, fena değil. Arada çok güzel patırtı çatırtılar geliyor egzozdan. Arabanın sesi böyle arkadaşlar. Yol tutuşu da yani çok böyle zorlamadım ama şu ana kadar bayağı iyi duruyor. Zaten hani arabanın şasisi geniş kendi vücuduna göre. O yüzden yol tutması, iyi yol tutması çok normal. Ama şimdi bu benim son düzlükte yaptığım işte makas yaptığım yerlerde bir sert manevralarla deneyeceğim. Bakayım sert manevralarda nasıl tepkime veriyor. Bunun da oynaması zevkli. Bu da güzel.
Gazı bırakınca çok böyle tatlı, böyle boğuk ve patlamalı sesler geliyor. Şurada bir hızlanmasına bakalım. Frenleri iyi. Sarıyor da. Şimdi bir sert makaslara girelim bakalım. Bir zorlayalım arabayı. Yani tahmin ettiğim gibi şunda bile hiç çizgisini bozmuyor. Bayağı evet. Şasisi geniş olduğu için kendi gövdesinden lastikler zaten düz. Yol tutuşuna elverişli. Şuradan bir şöyle kıralım. Bayağı iyi. Bu tabii son süratte böyle hızlanırken de aynı tepki verir mi bilmiyorum. Hızlanma aşamasında spin şey atabilir. Yol tutuşu çok iyi. Yol tutuşu iyi ya bayağı. Şöyle içinden de yapalım bir daha sert. Lastiği kaptırdım.
Aa, çok iyi. Yol tutuşu mükemmel. Yol tutuşu harikaymış ya. Lastik genişliği olmasa belki de oradan bile sıyrılacak yani. Taktı. Bak lastiğime takıldı. Aracın gövdesiyle alakası yok. Şimdi sen nereye girdin bu? Hemen yardıralım şunları da kırmadan. Lastikler aşındı. Evet, lastikler aşındı. Arabanın yol tutuşu değişti. Bu aracımız da böyle arkadaşlar. Bu da zevkli. Alıp denenebilir, oynanabilir yani. Çok zaman geçirmezsiniz bu arabayla ama bir tecrübe etmek iyidir yani. Zevkli bir araba bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.